Roblox Robux hilesi için takipguru nokta com yazıyorum Google'a ve takipguru nokta com sitesine giriş sağlayıp Roblox'u bulup tıklıyorum. Buraya kullanıcı adımı yazmam gerekiyor ve gönder butonuna basıyorum. Hesabımı buluyor. Hesabımı bulduktan sonra Robux'ların gönderimi için üç adet görev yapmamı istiyor. Bu görevleri beş yıldızlı bir şekilde gerçekleştiriyorum. Şimdi diğer görevi yapayım. Bu görevleri yaptım. Üçüncü görevde de benden bu referans linkini üç arkadaşımla paylaşmamı istiyor. Tabii ki de paylaştıktan sonra referans linkine mutlaka tıklamaları gerekiyor. İlk tıklamayı hatta kendiniz de gerçekleştirebilirsiniz. Burada birinci tıklama geldi. İki arkadaşınızla paylaşsanız ondan sonra Robux'larım benim.